Kokteyltender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım kokteyl Aperol Spritz. Tam yaz bir kokteyli. Güzel bir kokteyl. Kokteylimiz içinde Aperol var likör olarak. Şampanya ve sodadan oluşan bir kokteylimiz. Kokteylimiz bardakta hazırlanıyor ve kokteylimi yapmaya başlıyorum. 6 cl civarı Aperol'ümü tavuğu kullandım. Bardağımı buzları ekledim ve son olarak sodamı ekliyorum. Kaşık yardımı ile kokteylimi karıştırdım. Ve son olarak da portakal zesti yapacağım. Portakal garnişlerimle kokteylim içim ve sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir başka Kokteyltender programında görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.